Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikişer tane milyonerler, altın gol ve elmas 7 kazıyacağız. Toplamda 300 TL. Bakalım ikramiye bulabilecek miyiz? İki tane çarpı ikimiz var ama pasta. Evet, burada da çuval işi bozdu. Burada da cüzdan işi bozdu. Evet, bonuslara bakacağız. Yüzük, altın ve pasta. İlk kartımız boş çıktı. Arada nar. Evet, burada da kolye. Herhangi bu tarafta bir ikramiyemiz yok. Evet, bonus kısmında 100 TL çıktı. Evet, bu kartımızdan bonustan 100 TL bulduk. 5'e 6, 2'ye 3, 5'e 7. Evet. 7 at, 8 ye. Tabii biz atmıyoruz, onlar atıyor bize. 2'ye 5, 4'e 6 ve 4'e 5. Şuraya bir bakalım. 200 liraymış. Bu kartımız da boş. Boş marka. 3'e 5, 4'e 5, 5'e 7, 4'e 6, 2'ye 8, 2'ye 7, maşallah, 5'e 8. Komple gol yedik. Milyonerler umudumuz. 25, 43, 41, 20 ve 40. 15, 14, 7, 10, 2, şu 40.
19 46 28 37 48 34 23 44 17 30. Bu kartımızda da ikramiyemiz yok. Şimdiye kadar sadece bir elmas yediliden bonustan 100 TL bulduk. 10, 39, 30, 9, 14. <clears throat> Ya 9 ya 39. 46, 32, 25, 36 ve 35. 41, 16, 24, 49, 21, 45, 26, 27, 39. Evet, hissettiydim 39. Şaşırmadık. 50, 42. Evet, 300 TL'lik kart kazıdık arkadaşlar. Buradan 39'dan 50 TL, 100 TL'de buradan bonustan 150 TL ikramiye bulduk. 300 TL'lik kart kazıdık. 150 TL zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.